Sadras kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Twan Shop oynayacağız. Twan Shop'ta ekin ekeceğiz. Ektiğimiz ekini satacağız. İnek. Ben bu oyunda inek almıştım. 3-4 inek var. Onları sayacağız. Onları sütlerini satacağız. Bakalım oyun nasıl göreceğiz. Ben fazla oynamadım. 2-3 ay sonra çıktım. Dedim ki lan kardeş ben hiç kanala video atmıyorum. Kanalım boş kaldı. Kanala video atayım dedim. O yüzden bir karar aldım arkadaşlar. O yüzden size bana bir destek çıkın. <laughs> O yüzden bana gitsin bu yüzden. <laughs> Neyse. Çok zor bir espri yaptım. Neyse şimdi inşaat müzün giriyoruz. Çiftçi diyor. Tamam dayıcım. Tarla. Oo iyi oldu ama tarlayı kesek. Devam. Bir tane tarla olmaz ya. Şey büyüyor ama bu sadece başlangıç. Fabrika ve ev kurmaya devam et ve bir gün şehrin göz alıcı bir megapolise dönüşecek. Wow arkadaşlar bu oyunda bu şey benimmiş yani. Wow. Bayağı iyi lan. Vay be bir şeye sahip bu adam. Oh, Tavuk böyle ya sen bir sus diyor resmen bana. İnsan mısın hayvan mısın belli değil resmen diyor resmen ha. Hu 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 ne amına koyayım. Hu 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 ne amına. Güven sen, güven sana da amına koyayım. Çok güzel bir iş yaptım. Tamam. 5 TL'den bayağı ucuz lan. Bayağı ucuz. Son ucuz lan resmen. Neyse. Oo. Hemen o bayağı bayağı süt olduk ha. Yeni aslanlacı ne? O al al al. Al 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 al. Şimdi gelelim fabrikalar. Bu neymiş? Fırın diyor. Bu da eksik diyor. Hemen karşı eken bu değil, sıkıntı yok yani, sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı, sıfır problem dayıcı. Gönder. Gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Yuppi. Aslan çalışın. Çalışın ulan. Çalışın. Günlük yemeğinize 25 lira para verin. Çalışın. Ben de böyle. Çalışın olan siktir gitsin. Sana bir tane ekmek lazım. Hancıyayım. Daha dök. Al şunu. Al şunu. Al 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 Lay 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 lay. Gönder gitsin. Yes, ekmeği de gönderdik ya. Oo. Ne istersin bayan? Oo bayan ya. Sen bana böyle gel. Mısırın kırışıklar iyi geldiğini duydum. Fakat yemen mi yoksa yüzüne maske mi yapmam gerekiyor unuttum. Ay ben senin kafanı sikeyim. Ya sen bunu ye. Baktın faydası olmuyor. Yüzüne sür dayıcım. Ben doktor muyum amına koyayım? Bir de bana soruyor. Pis herif. Ama he bana laf atacak, sonra benimle kanka olacak, sonra sevgili olacak, sonra manita olacak, sonra benimle aman koyayım sevgili olacak, sonra manita olacak diyor ya. Zaten ikisi tane şey. Sonra ben evlenecek, ondan sonra ben zengin kalsın deyip kankana hava atacak hepsi hep. Yemezler yapacağız ama yerler ya. Öyle bir bayan olsun her türlü yerler. Ay seni yerler yerler seni yapayım. Tutu. Bu ne şimdi aldı diyor. İşte malzeme. Ala la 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 kadar. Sen burada istersin ha. Tamam, sıkıntı yok dayıcım. Sıfır sıkıntı, sıfır problem. Aç şunu dayıcım. Bunu aç. Ha tamam. Ha sikti. Ha sikti. Şimdi bana şey lazım. Değil dayıcım. Çiftlik. Tarla. Şu an bana mısır lazım. İnek kim ekeceğiz? Ya of mısır ekeceğiz diye. Bu da ektik ya neyse. Tavuk çiftliği alalım. Oo. Tavuk kümesi de aldık oğlum. Bayağı bir büyüyoruz lan resmen he. Zengin olacak. Bu memleketin zengini ben olacağım ulan niye? Zaten aman koyayım bu memleket zengin ben oyunda. Geç geldiyiz. Ahu, ahu, ahu. Neyse. Çiftçi diyordu. Çiftlik aynen. Çiftlik, tavuk kümesi falan filan. Tarla. Gerekli olan da 75 insan diyor. Şimdi ev alalım dayı. Ev. Evler diyelim. Evler, ev daha ev diyor.
Bir tane daha alalım dayı. Çiftlik değil. Ev alacağız dayı. Lay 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 lay. Köy evi lazımmış. O 75 oldu. Tamam. Şimdi bir daha ev alalım. Evler. Market alacağız. Tamam, market alalım. Oo oğlum, bu gidişle kasabadan ilçe olacağız, ilçeden il olacağız. Wow. Oh shit. Selahattin mi? Tamam. Neyse. Aç şunu kardeş. Tamamla 10. Oh shit. Market 10 kişi al, tamamdır. Çiker. Çiker, çiker, çiker. Topluluk binaları diyor. Okul. Tamam, okul alalım. Bak. Zaten okulsuz köy ve ilçe olmaz. Olmaz lan. Benim köyümde okul olacak. O kadar. .com. Adres kolay biliyorsun. Hani tıklamadın mı? Kız çok mu övüyorsun? Didudu. Neyse. Evler diyelim. Ev alalım şuradayım. 10 kişi kapasitesinde bir ev alalım. Tamam. Daha evi. Tamam koçum. Başka ne alalım? Bir daha ev alalım ki. Alamıyoruz. Abo. Abo. He, şimdi 85 kişi alabilme bir kapasite var ya. Bunu 90 olsa bir tane daha ev alabiliyoruz köyümüze. Şimdi dayı bu ne diyor? Ne diyorsun oğlum sen? Çocuklar sokakları batıyor ama anne babalar umurunda mı? Belediye başkanının umurunda mı? Bu şehrin bir okula ihtiyacı var. Okulu inşa et. Tamam hadi aldım okulu. Aldım aslan. Satın al. Aa, tuvalet tamam mı iyi mi diyor. Al aslan. Al aslan al. Bak bir daha bana laf sokma. Kafanı seni patlatırım. Gelmiş bu da. Senin umurunda mı diyor. Çocuklar özlem atıyorlar diyor. Hiçbir şey bilmiyorlar diyor. Cahil diyor bana. Self. Ne olacak? Gelmiş bana bu da artist taslıyor. Tavuk siken sahibi ne olacak?
Ha, şimdi ne ekmek mi lazım dayı? Tamam. Bu ne istiyor? Al dayıcım. Başka mı isteyen? Sen misin? Süt istiyor. Sen diyorsun ekmek istiyorsun. Buğday istiyorsun. Şimdi şunu da her tarafa. Şimdi dayıcığım. Çiftlik diyelim. Ücretsiz yetişmiyor. Tamam, şunu şöyle koyalım dayıcığım. Tamam da aslan dayıcığım benim. Bu arada ekelim. Oo, göndermiyoruz. Ha, tamam, bunu gönderelim. Tamam. Süt. Şimdi inekler sağlamca ne? İneğin bir tanesinde sadece yem var. 11 dakika sonra bize süt verecekmiş. Vay babam vay. Ölme eşeğim ölme. Oho. Neyse. İçeriye gelelim. Dekorasyon diyor. Dekorasyon yollar. Yollar beni ben sana hasta. Yollar bana ben sana hasta. Bence gerek yok ya. Baksana. Zaten küçücük bir kasamız var. Şimdi hadi şunu. Başka ne alalım? Başka neye bakalım? Başka neye bakalım? Evler diyor. Bir tane daha ayarlayalım. Tamam da aslan. Tamam. 5 kişi kaldı. 5 kişi bir aile. Tamam. 5 kişi bir aile, bir tane ev lazım. Şimdi şöyle gidelim, evler diyelim. Köy evi diyor. Bunu da alalım aslan kardeş. Şimdi tamam kardeş. Şimdi bize ne lazım dayıcım? Gelelim şuraya. Çiftlik diyor. Gerek lan. Oo, tarla alabiliyoruz. Al. Tamam dayıcım. Denk. Burada AP ekelim. Buğday. Ben buğday arpa diyen ilk defa görüyorum. Ben buğday arpa diyorum ya. Ben tam cahilim amına koyayım resmen. Anlayı bakmıyor ki ama ben öyle satıyorum. Millet de amına koyayım bana inanıyor. <laughs> Neyse. Şakasın diyorum ha. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Çok soğuk espriler ile çok boz donduran şakalar ile videomuz geçti. Ama zamanla belki öyle bir espri yaparım size güle güle belki dövmezsiniz bir mon. O sizin Size bağlı. O size bağlı değil. Neyse. Yağ peynir lazım. Manda inşa edelim. Manda inşa edelim. Onu yapalım. Bunu yapalım. Dayı demiyorsunuz ki başkan sende para var mı? Pul var mı? Sana para verelim mi? Yok. Düşünme yok. Ahlak yok. Yok babam yok. Almadı. Başka ne istiyorsun? Ha. Ama bir yandan da iyi oldu he. Bunu yaparım satarım lan ben. Kıyamadı. He? Satarım lan ben kıyamayacağım olmazsa. Vallahi iyi düşün aslan. Adamsın lan sen. Başka ne istiyorsunuz? Özel de yok. Özel bir şey yok. Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videolar ne videolar ya. Videomuza like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Ne ekelim? Havuç ekelim.